Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Müleyka. Bugün modaya damgasını vurarak her dönem tercih edilen ve modası hiç eskimeyen kot pantolonun tarihine bakacağız. Aslında kot pantolon dediğimizde belirli jean moda trendlerinin hala kullanılıyor olması bize çok da uzak gelmeyecek modellere odaklanmamızı sağlayacak. Kot pantolon dediğimizde her dönem tekrarlayan ama her dönem farklı modelleriyle karşımıza çıkan pantolonu tüm tarihsel evrimine daha yakından bakacağız. 19. yüzyıldan bu yana kullanılan kot pantolonun bugünkü ikonik hale gelişini sizlerle keşfedeceğimiz bir video sizleri bekliyor. Hadi o zaman hazırsanız videoya geçelim. Kot pantolon 19. yüzyılın ortalarında Amerika'da ortaya çıktı. Kot pantolonun ortaya çıkış hikayesi hepimizi şaşırtacak türden. Aslında baktığımızda kalın ve sert yapısı bize bazı ipuçlarını veriyor olsa da ortaya çıkmasındaki hikaye dediğimiz gibi biraz farklı ve şaşırtıcı. Kot pantolon 1846 yılında James Marshall isimli bir kişinin bir kereste fabrikası kurması üzerine başlayan derin bir hikayeye sahip. Bu fabrikadaki kerestelerin fabrikaya taşınması bir su kanalı üzerinden gerçekleşiyor. Bu bizim hikayemizi etkileyecek, yol gösterecek türden. Bu su kanalını kot pantolonla ilgisi ne dediğinizi duyar gibiyim. Aslında su kanalında kerestelerin taşınması sırasında fabrikayı kuran Marshall'ın suda parlayan taşlar olduğunu fark etmesiyle asıl hikayemize yaklaşıyoruz. Marshall'ın parlayan taşların birer altın olduğunu fark etmesiyle altınların toplanması için büyük bir hücum başlıyor. Bu dönemde altına başlayan hücumda kullanılacak sert yapıda kıyafet arayışına giriliyor. Evet, işte tam da bu kısımda Levi Strauss ve Jacob Davis'in atölyesi devreye giriyor. Bu ihtiyaca hemen çözüm bulmak için arayışa geçen Levi Strauss ve Jacob Davis denim kumaşı tercih ederek kot pantolonu tarihine ilk adımı atmışlardır. Davis ilk adımlarında tasarımında bakırla cepleri güçlendirilmiş, civit mavisi %100 pamuklu ve bu tür zahmetli işlerde giymek için son derece kullanışlı denimi üretti. Madenciler için tasarlanan bu pantolonlar ilk çıktığında kalın, sağlam yapıdaydı. Tabii denim pantolonların burada kullanılmasından sonra sizin de hayal edebileceğiniz gibi çok kısa bir sürede sosyal hayatta kullanılmak için de popülerlik kazandı ve modaya ilk adımlarını attı. Başta gençlik kültürü kot pantolon modasına giriş yaptı. 1930'lu yıllarda kovboy filmlerinde kot pantolonun ilk kullanımları görüldü. Günümüzde kovboy filmlerini izlerken de erkekleri kot pantolon kullanım yoğunluğunu rahatlıkla görüyoruz. Daha sonraları 1950'li yıllara geldiğimizde kot pantolon örnekleri modada daha da ivme kazandı ve Amerika'da ünlü aktörlerin de bu dönemde kot pantolon kullanmayı tercih etmesiyle Aslında yeni bir sembol ortaya çıktı. Bu dönemde kot pantolon kullanan dönemin ünlü aktörleri Marlon Brando ve James Dean kot pantolonun isyankar bir sembol olarak anılmasına öncelik sağladı. Bu isyankarlığın sebebi James Dean'in Asi Gençlik filminde kot pantolon kullanmasıydı. Yani Hollywood'un kötü adamları arasında ünlenmesiydi. Hollywood filmleriyle beraber denim kullanımı isyankar sembolünü ortaya çıkarmış ve modada daha da yaygınlaşmasına olanak sağlamıştır. Tabii bu aktörlerden bahsettikten sonra bu dönem sonrası 1960'lı 70'li yıllara geldiğimizde kot pantolona yön veren diğer bir önemli aktör Marilyn Monroe'dan bahsetmesek olmaz. Marilyn Monroe döneme ayak uydurarak kot pantolonun kullanımına geçmiş ve modaya farklı bir boyut kazandırmayı başarmıştır. Bu durum aslında bir başkaldırı olarak görülmektedir. Bu başkaldırı Marilyn Monroe'nun erkek arkadaşının kot pantolonu giymesiyle yön bulmuştur. Bu başkaldırı sonrası kadınlar da bu dönemde denim kullanmaya başlamıştır. 1960'lı ve 70'li yıllardaki denim modasına bakacak olursak normal pantolonlarda kullanılan İspanyol modası bu dönemde kot pantolonlara geçmiş ve yoğun bir şekilde kullanılmaya başlamıştır. Üstü dar, paçası geniş pantolonlar dönemin en sevilen modelleri arasına girmiştir. Bu modellerde dönemde ilk görülen örnekler arasında nakış, yama işi, yıpranmış paçalar ve benzeri kullanımların popülerleştiği söylenebilir. Aslında tüm bu modeller her dönem tekrarlandığı için bize hiç de uzak gelmeyen modeller arasındadır. 1980'lere geldiğimizde yine bizlere hiç farklı gelmeyecek bir model olan yüksek bel mom jean modasının ortaya çıkışından bahsedeceğiz. Aslında bu dönem modacıların denim modasına en çok ilgilerinin arttığı dönemdir diyebiliriz. Moda trendlerinin değiştiği ve yeni birçok modelin ortaya çıktığı bir dönemdir. Bu dönemde kot pantolon kullanımları mom jean ile artmış, modada ilgi gören bir model olmuştur. Yine 1980'lerde asidik yıkama teknikleri de büyük oranda kullanılan denimler arasında görülmüştür. Daha sonraki dönemlerde denim kullanımının en büyük zirveyi yaptığı dönem olan, hatta şu an hala bir kalıp olarak anılan 90'lar denimi en çok kullanılan ve moda konusunda ivme kazanan en önemli dönemlerdendir. Biz bu dönemlerde sadece denim pantolonlardan söz ediyoruz ama burada bahsettiğimiz denim kullanımı sadece pantolonda değil, kombinlerin her parçasında denim kullanımının öne çıkmasıdır. Yani kot ceketler ve kot pantolonların bir arada kullanılarak denim modasının zirveye çıkışından bahsedebiliriz. Bu dönemde hem boyfriend jeanler hem de boru paça jeanlerle baggy jeanler de ön plana çıktı.
Yine bu dönemde bir dizi etkisi de görüldü. Friends dizisinde giyilen denim tulumlarla birlikte bu dönem denim tulumlar da popülerleşti. Bu modellerin tekrar günümüzde moda olması da bu dönemde kullanılan modellerin kazandığı ivmeyi bize büyük oranda vurgular. 2000'lere geldiğimizde ise aklımıza gelen model düşük bel jeanler oluyor. Bu dönemin başlarında bol İspanyol paça modeller tekrar moda olmuş fakat bu modeller düşük bel ile öne çıkmıştır. Bu dönemde pop starların da büyük ölçüde kullandığı görülen yıpranmış, ekstra bol, ekstra düşük bel pantolonlar büyük popülerlik kazanmıştır. Yine bu dönem kot pantolonlarda özel tasarımlar, süslemeler ön plana çıktı. Arka ceplerde kristaller ve benzeri süslemelerle tekrar kullanılmaya başlandı. 2010'lara geldiğimizde bel boyları yeniden yükseldi. Fakat pantolon yapıları daraldı. Artık skinny jean modası öne çıkmaya başladı. Pantolonlar önceden bileğe kadardı. Fakat bu dönemde pantolon boyları kısaldı. Tight gibi dar modeller ön plana çıktı ve bu model jeanler modada büyük yer kapladı. Skinny jeanlerin büyük dalgaya uğraması 2019 yılına kadar büyük etkilerle devam etti. Fakat 2019 sonrası 1980'lerin modası olan mom jeanler tekrar moda oldu ve büyük ölçüde kullanılmaya başlandı. Günümüzde ise 90'ların modası olan boru paça ve baggy jean yüksek bel pantolonlar tekrar modada yerini aldı. Şu an günümüzde çoğu modelin farklı biçimlerle kullanıldığını görüyoruz. Şimdi ise kadın ve erkeklerde saydığımız modellerde öne çıkan renklere de odaklanmak istiyorum. Size ilk anlatmaya başladığımda ortaya çıkışında sadece civit mavisi olarak kullanılan kot pantolonların şu an maviden kreme, kremden kahverengiye, kahverengiden siyaha, siyahtan hakiye her türlü renk skalasına ulaştığını söyleyebiliriz. Kot pantolon dediğimizde akla ilk olarak mavi renk gelse de renk çeşitliliği yıllar geçtikçe çoğalmıştır ve çoğalmaya da devam etmektedir. Bir de tüm bunlarla beraber eskitme kumaş türleriyle giydikçe solan pantolon renkleri de denimin renk skalasını özel kılan türlerdendir. Tüm bu anlattıklarımla beraber kısacası günümüzde eski jean dalgalanmalarının hala karşımıza çıktığını, modanın gerçekten nasıl tekrar eder bir yapıda olduğunu görmüş oluyoruz. Her dönem bizlere farklı hissettiren modellerin tekrar modaya dönüşmesi, onlara alışarak tekrar kullanma alışkanlıkları yaratması gibi modanın üzerimizdeki etkilerini bu şekilde özetlememiz mümkün. Kot pantolonların geçmişten bugüne gelen modellerini incelediğimiz videomuzda aslında modanın kendini tekrarlaması ve modaya olan bakış açımızın nasıl olması gerektiğini bu videoda incelediğimiz konularla gördük. Umarım herkes için bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, içeriklerin devamına ulaşmak için abone olmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için zile basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda farklı tarzlarla ve modellerle yeni farkındalıklar yaratmak üzere görüşürüz. Hoşça kalın, modayla kalın.